Değerli izleyenler, yüzümüzü gülümsetecek bir haberi aktarıyoruz. Elazığ Valisi Erkaya Yırık'ın maske satarken görüp maskelerinin hepsini aldığı ve ilgilenilmesi için talimat verdiği Parkinson hastası Veysel Keke'nin hem tedavisi başladı hem de engelli maaşı bağlandı.
Vali maskelerini almıştı, hem tedavisi başladı hem de maaş bağlandı.
Vefa Sosyal Destek Grubu'ndan geliyoruz. Seni hastaneye götüreceğiz. Sağ olun.
Önceki gün koronavirüs tedbirleri kapsamında denetimlere katılan Vali Erkaya Yırık, cadde üzerinde karşılaştığı maske satan Parkinson hastası Veysel Keke'nin maskelerini satın alıp rahatsızlığıyla ilgili bilgileri aldıktan sonra ilgilenilmesi için talimat vermişti. Talimatın ardından Vefa Sosyal Destek Grubu harekete geçerek Veysel Keke'yi evinden aldı ve Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne götürdü. Parkinson hastası olan Keke hastanede muayene edilerek ilaç tedavisine başladı. Ayrıca engel durumuyla ilgili heyet raporu alınan Keke'ye Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından engelli maaşı bağlandı.
Üzerine koy. İlacını düzenli kullanıyor musun?
Evet, kullanmasa daha çok azıyor.
Evet.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık'a memnuniyetini dile getiren Veysel Keke, "Valime çok teşekkür ederim. Bana bir baba ve ağabey gibi sahip çıktı. Allah ondan razı olsun. Onu başımızdan eksiltmesin" diyerek teşekkür etti. Öte yandan Keke'nin sağlık durumunun düzenli olarak takip edileceği bildirildi.